Boşanma aşamasındaki eşine oğlu için velayet davası açan Mesut Bağcı, iki buçuk yıldır çocuğu için adalet mücadelesi veriyor. Oğlunu her görmek istediğinde hakkında uzaklaştırma kararı alındığını iddia eden baba, çocuğunun can güvenliğinden endişe duyuyor.
iki bin yirmi bir yılında Konya'da B Y isimli kadınla evlenen Mesut Bağcı, iki bin yirmi üç yılında boşanma kararı aldı. Boşanma süreci devam ederken Bağcı, üç yaşındaki çocuğuyla ilgili velayet davası açtı. Bu süre zarfında çocuğun annede kalmasına karar verilirken mahkeme baba Bağcı'ya çocuğu görme hakkı tanıdı. Mesut Bağcı çocuğunu görmek için iki buçuk yıl içerisinde üç defa talepte bulundu. Fakat iddiaya göre anne B'ye çocuğu göstermemek için her defasında babayla ilgili uzaklaştırma kararı aldırdı.
Eski eşimle iki bin yirmi üç yılında Konya Adliyesi'nde boşanma davam görülmeye başladı. Çocukla ilgili görüş günlerim vardır. Ancak çocuğu ne zaman görmeye gidecek olsam bu uzaklaştırma alarak çocuğu benden kaçırılmaktadır. Yaklaşık iki buçuk yıldır bana göstermiyorlar.
Ayrıca Mesut Bağcı ailesinin de çocuğu görmek için uğraş verdiğini ancak B Y'nin hakaret ve tehditlerine maruz kaldıklarını iddia etti.
Çocuğu görmek için ailem e, ne zaman e, karşı taraf arasa e, hakaret ve tehdit görmekte. Karşı tarafında hakkımda madde kullanımı ile ilgili e, iddiaları vardı. Bu konuyla ilgili yaklaşık on beşin üzerinde temiz kağıdı verdim. E, bu konuyla ilgili mahkeme velayeti bana verebilirdi ancak e, anneye verdi.